Bağırsak sağlığı genel sağlığımızın temel taşlarından biri. Özellikle sabah saatlerinde aç karnınıza aldığınız besinler ve içecekler sindirim sisteminizi harekete geçirerek gün boyu daha sağlıklı hissetmenizi sağlayabilir. Kabızlık, şişkinlik ve hazımsızlık gibi sorunlarla mı boğuşuyorsunuz? O halde bu yedi yöntemi mutlaka denemelisiniz. Bugün sizlere sabah aç karnına uygulanabilecek doğal ve etkili yöntemleri anlatacağım. İlk yöntemimiz ılık limonlu su. Sabah kalktığınızda bir bardak ılık suya yarım limonu sıkıp içmek sindirim sisteminizi nazikçe uyandırır. Limon, C vitamini açısından zengin olmasının yanı sıra karaciğer fonksiyonlarını destekler. Bol su içmek zaten bağırsak hareketleri için kritiktir. Ancak limondaki asitlik mide asidini arttırarak sindirimi hızlandırır. Ayrıca limonlu su vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur ve bağırsak floranızı dengeler. Önemli bir not koymamız gerekiyor. Mutlaka ılık su kullanın. Soğuk su sindirim sistemini şoke edebilir. İkinci yöntem biraz alışılmadık gelebilir ama son derece etkilidir. Bir bardak ılık suya bir yemek kaşığı sızma zeytinyağı ekleyip içmek. Bağırsaklarınızı doğal bir şekilde kayganlaştırır. Zeytinyağı omega üç asitleri, antioksidanlar açısından zengindir. Bu yöntem özellikle kronik kabızlık çekenler için mucize gibi çalışır. Zeytinyağı bağırsak duvarlarını kaplayarak dışkı hareketini kolaylaştırır. Ayrıca safra üretimini arttırarak yağ sindirimi için gerekli enzimlerin salgılanmasını tetikler. İlk başta tadı garip gelebilir ancak alıştığınızda vücudunuz teşekkür edecek. Üçüncü yöntem lif deposu tohumlarıdır. Bir yemek kaşığı keten tohumu veya chia tohumunu akşamdan bir bardak suda bekletin. Sabah aç karnınıza bu jel kıvamındaki suyu için. Keten ve chia tohumları çözünür lif bakımından inanılmaz zengindir. Bu lifler suda şişerek jel gibi bir yapı oluşturur ve bağırsaklarda ferahlık sağlar. Ayrıca probiyotik özellik taşıdıkları için faydalı bağırsak bakterilerinizi beslerler. Omega üç içerikleri de kalp sağlığınızı destekler. Düzenli kullanımda kabızlık sorununuzu tamamen ortadan kalkabilir. Günde bir iki kaşık yeterlidir. Fazlası gaz yapabilir. Dördüncü yöntemimiz atalarımızdan bildiğimiz klasik ama etkili bir çözüm. Akşamdan üç dört kuru kayısı veya kuru eriği suda bekletin. Sabah hem suyu için hem de meyveleri yiyin. Kuru meyveler hem çözünür hem de çözünmez lif açısından son derece zengindir. Özellikle kuru erikte bulunan sorbitol adlı doğal şeker bağırsaklara su çekerek dışkıyı yumuşatır ve doğal bir müshil görevi görür. Ayrıca potasyum ve demir gibi mineraller de içerirler.
Beşinci yöntem sabah kahvaltınızın vazgeçilmezi olabilir. Yulaf ezmesi. Yulaf, beta-glukan adı verilen özel bir çözünür lif türü içerir. Bu lif su ile temas ettiğinde jel benzeri bir yapı oluşturarak bağırsaklardan kolayca geçer ve kabızlığı önler. Ayrıca kan şekerini dengeleme ve kolesterol düşürme konusunda da etkilidir. Yulafı bol su, süt ya da bitkisel sütle tüketin. Üzerine muz, ceviz veya tarçın ekleyerek hem lezzetini arttırabilir hem de besin değerini katlayabilirsiniz. Ancak hazır yulaf ürünlerinden kaçının, katkı maddesi içerebilirler. Altıncı yöntemimiz son yıllarda çok popüler olan elma sirkesi. Bir bardak ılık suya bir yemek kaşığı doğal elma sirkesi ekleyip için. Elma sirkesindeki asetik asit, mide asidinin dengelenmesine yardımcı olarak sindirim enzimlerinin aktive olmasını sağlar. Ayrıca bağırsak hareketlerini düzenler ve şişkinliği azaltır. Probiyotik özellik taşıdığı için bağırsak floranızı destekler. Ancak mutlaka sulandırarak içmelisiniz. Aksi takdirde diş minesine ve mide zarına zarar verebilir. Ayrıca organik, filtrelenmemiş, ana adı verilen tortusu olan elma sirkesi tercih edin. İlk kullanımlarda yarım kaşıkla başlayıp kademeli olarak artırabilirsiniz. Yedinci ve son yöntemimiz probiyotik kaynağı süt ürünleri. Sabah aç karnınıza bir kase ev yapımı yoğurt veya bir bardak kefir tüketmek bağırsak sağlığınız için harikalar yaratabilir. Yoğurt ve kefir milyonlarca faydalı bakteri içerir. Bu bakteriler bağırsak floranızı güçlendirerek zararlı bakterilerin çoğalmasını önler. Düzenli probiyotik alımı kabızlık, ishal, şişkinlik ve gaz gibi sindirim problemlerini azaltır. Bağırsak sisteminizin yüzde yetmişi bağırsaklarınızda bulunduğu için sağlıklı bir bağırsak florasına sahip olmak genel sağlığınız için de kritiktir. Kefir, yoğurda göre daha fazla probiyotik çeşit içerir. İncir veya kuru erik ekleyerek etkisini arttırabilirsiniz. Bu yöntemlerin daha etkili olması için birkaç önemli ipucunu da paylaşmak istiyorum. Birincisi, gün içinde bol bol su için. Susuz kalan bağırsaklar çalışamaz. İkincisi, düzenli egzersiz yapın. Yürüyüş bile bağırsak hareketlerini tetikler. Üçüncüsü, günlük beslenmenizdeki lif miktarını artırın. Sebze, meyve, tam tahıllar ve baklagiller tüketin. Dördüncüsü, stres sindirim sisteminizin düşmanıdır. Rahatlamaya zaman ayırın. Ve son olarak bu yöntemleri en az iki üç hafta düzenli uygulayın ki vücudunuz alışsın ve kalıcı sonuçlar görün. İşte sabah aç karnına bağırsaklarınızı çalıştıracak yedi etkili yöntem bunlardı. Hepsini birden uygulamanıza gerek yok. Size en uygun olan bir iki tanesini seçip düzenli şekilde uygulayın. Unutmayın, bağırsak sağlığı genel sağlığınızın temelidir. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi yöntemi deneyeceğinizi benimle paylaşın. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.